Değerli dostlar, herkese merhabalar. yirmi üç Nisan Salı Kocaeli Altılı Ganyan tahminlerime başlıyorum. Ee, ilk ayakta ilk şansı iki numaralı Bombacan'a vereceğim. Ee, Muzaffer Can'a ait bu isim bir Kıvanç Can temsilcisi. Son yarışında Oğlum Kayra, Urla Destanı gibi güzel isimlerle beraber fotoya girmişti. Ee, bugün için uzayan bir mesafede bin sekiz yüz metrede start alacak. E, galoplarında da gayet güzel e, dereceleri var. E, baktığımız zaman o gün iki boy startta kalmıştı. Bugün eğer startta da kalmazsa e, çok daha iyi bir performansa imza atacaktır. Benim favorim. Sonrasında yedi numaralı Zorlu At. Baktığımız zaman güzel ikincilik, üçüncü, üçüncülüklere imza attı. Gürgür Baba, İlgilge gibi isimlerle beraber fotoya girdi. Benim ikinci şans verdiğim isim. Sonrasında e, altı numaralı Tutarlı. Bu tarz pist mesafelerde güzel yarışları var. Ayhan Kurşun biniyor. Yazalım. E, dört numaralı Kasman Bey, Hışman Çizik'le start alacak. Caş temsilcisi. Sentetiği bir tık daha iyi olsa da burada da kendine şans yaratabileceğini düşünüyorum. Sonrasında bir numaralı Başkaynak. Kariyeri ortada bir isim. E, çok çok e, sınıf güzel yarışlara imza atmış bir isim. Kaliteli e, gruplarda. Fakat yaşı ilerledi. Yine de bugün için Kadir Tokaçoğlu'yla bir çıkışa geçebilir mi? Geçebilir. Onu da yazdım. iki yedi altı dört bir ilk ayak sıralamam. İkinci ayağa geldiğim zaman e, burada yaşça büyük rakiplerinin yanına gelen iki ismin e, kalite olarak bu rakiplerinden üstün olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben burayı riske edeceğim. At yazdığım zaman çok isim yazmamız lazım. E, o yüzden ben bu riski alıp öncelikle yedi numaralı Hürsev, e, Tamerinoğlu temsilcisi, Gündüzeller'in kendi atı. Çok çok iyi yarışlara imza attı. Sonrasında etkisiz bir performanstan sonra e, geri çekilip etkili galoplarla bu yarışa geldi. E, etkili olabileceği mesafede bana göre yarışın en şanslı ismi. Rakibi ise Kurteller'in temsilcisi olan e, Kurteller'in formasını temsil edecek bir turbo yavrusu, bir numaralı Pomalin. E, İzmir'de, İzmir'in çizgi üstü isimlerinden e, Aydur'u, ayrıca e, Kamçı gibi çok formda bir ismin hemen arkasında gelen e, Zeki Oğlum gibi bir isimle beraber fotoya girmişti. Bunları da düşünecek olursam yedi ve bir deyip ben burayı biraz riske edip geçeceğim. Üçüncü ayağa, üçüncü ayağa geldiğim zaman üç numaralı Baba Arif tabii ki çok kaliteli bir isim. Ancak e, bana çok fazla güven vermiyor bu yılki performansıyla. Yanına ben dört numaralı Şimşek'in oğlu temsilcisi olan Şimşek Kralı e, Adem Aslan'la yazdım.
Bu tarz mesafelerde iyidir. Sonrasında bir numaralı Lokumoğlu, Turbo Lokum orijinli Tamer e, Ünlü Türk'le yarışa katılacak. E, sonrasında yedi numaralı Çetin Su. Her ne kadar grup ona bir tık e, sert gelebilecek gibi olsa da gidişat avantajıyla sonlarda yarışı lehine çevirebilir. Daha sonrasında iki numaralı Karayibo'yu da yazarak buraya geçeceğim. Karayibo'da eğer ki Baba Arif startı biraz ağır alırsa liderliği alıp direnmek isteyecektir. Dördüncü ayağa geldiğim zaman Urfa'da hazırlıklarında gayet etkili derecelere imza atmış e, Abjar Akademi yavrusu Ağır Adam Ahmet Çelik'in e, bu yarışta özellikle bineceği bir isim. E, baktığımız zaman Ahmet Çelik özellikle e, geliyor bu isme. E, bir Royal Abjar yavrusu olan Abjar Akademi'nin e, ikinci temsilcisi. İlk temsilcisi de Ankara'da güzel bir ikincilik yapmıştı. Ee, bakalım o da nasıl bir performans sergileyecek. Çok küçük kuponlarda değerlendirilebilir. Misli kuponlarda belki tek olarak ama normal kuponlarda, geniş kuponlarda ben e, öncelikle beş numaralı Mendip yavrusu Kumarbas Ayhan Kurşun'la, sonrasında üç numaralı Çıma Çıma Mehmet Kaya'yla anneden Free She ve She'nin kardeşi. Babası Azarak zaten kısa mesafelerde. Gerçi uzunda da çok iyi yarışları vardı. Eee Azarax Aas Joy orijinli Çıma Çıma. Daha sonrasında dört numaralı Kara Yaşar Vento temsilcisi Hışman'la dört at yazmışken iki numara Black Power Halikarnassus temsilcisi de yazılır deyip burayı hepsi yapıp geçme taraftarıyım normal ve geniş kuponlarda. Beşinci ayağa geldiğim zaman e, Hosli e, sonlarda yapılacağı etkili ataklarda etkili ataklarla e, Resurrection, Retrieval, e, Harunan, Young Bond gibi isimlerin süratlendireceği yarıştı. Bana göre etkili ataklarıyla lehine çevirmeyi bilecektir. Benim bankom dört numaralı Hosli. Son ayağa geldiğim zaman iki numaralı Niğde Bey'i İstanbul, İzmir tekrardan e, şimdi geldi Kocaeli'ne. Ayhan Kurşun'la start alacak. Ben son birinciliğini çok beğendim. O gün içinde sürpriz tekimdi. E, bugün içinde kazanmaya yakın gördüğüm isim. Yanına e, ilk olarak e, normal geniş kuponlarda bir numaralı e, Larvoto'yu önereceğim. Belmont temsilcisi, e, Kocaeli pistine de uyum sağlamış bir isim. Daha sonrasında sekiz numaralı King Ömer Kadir Tokaçoğlu'yla yarışa katılacak. Take Charge şimdi temsilcisi. Her geçen gün üzerine koyacağını düşünüyorum. Yazalım. Son olarak da her ne kadar yakın arayla katılacak olsa da henüz çok kalite bir orijin Lionheart Orange Crush temsilcisi Turgay Başkan üç numaralı Mehmet Kaya ile yarışa katılacak. Onu da kuponumuza yazalım. Son ayak içinde iki bir sekiz üç yazarsak bana göre güzel bir yarış izleriz deyip hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.